Seni namussuz seni!
Ay şey bak... Ay!
Seni ırz düşmanı ha! Sende edep, haya yok mu?
Vurma ya!
Ahlaksız seni, namussuz herif seni ha!
Ay, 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 ay!
Boyun bosun devrilsin senin inşallah! Nasıl yaptın?
Yahu!
Nasıl yaptın?
Ya bunları hanım!
Selime!
Hasibe dur, ocağım söndü, ocağım ha!
Aklını başına topla!
Ne oldu?
Polis! Polis! Çabuk polise gideceğiz! Polise gideceğiz! Ne ağlıyorsun kız kör olasıca? Daha önce aklın neredeydi söyle!
Kız Selime, Selime! Söylesene, anlatsana ne oldu?
Daha ne olacak? Ne olsun bu oğlan bizi rezil etti, biricik kızımı mahvetti!
Aa.
Ah, ah namussuz! Bula bula benim kızımı mı buldun şey edecek?
Ne?
Ya! Ya! Polise mahkemeye gidiyorum. Hapislere attıracağım seni. Zindanlarda çürütüreceğim, kör olasıca herif!
Anlaşıldı, senin oğlan kızı haklamış.
Ha, iyi canım, evlendiririz, olur biter.
Yürü kız kör olasıca, karakola yürü!
Dur, dur, Selime, dur, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Yürü!
Diyelim ki bizim oğlanı aldın götürdün karakola teslim ettin. Ne olacak? Beş sene hapis verecekler. Senin eline ne geçer? Söylesene. Halbuki onları evlendirsek fena mı olur ha? Kız söylesene ha, söyle. İyi olur kız hede, kız hede.
Ha? Ne dersin Selime bacı?
Kız akraba olacağız, akraba. Hadi, hadi. Hadi, hadi.
Vallahi bilmem ki.
Ha, ha.
Ah, gene dört ayak üstüne düştün. Kız gebe olmasaydı bok verirdim sana.
Ne? Gebe ha? Ay çocuğum!
Ya! Ya!
Ay!
Eyvah! Bir bu eksikti.
Rebeka!
Ayvayı yedik.
Ayol Rıza durup dururken torun sahibi oldu.
Ne diyorsun Hasibe?
Kızım, evladım yavaş yürü, yavaş.
Yavaş, yavaş, gel babana.
Bundan sonra sen hiç görmeyeceksin, her şeyi ben yapacağım.
Elbette, gel
Ben!
Hasibe, madem ki kızımı size veriyorum, düğün isterim.
yavrum.
Tamam!
Ee,
Şöyle telli duvaklı, oh, çalgılı çengili.
Tamam, olacak! Olacak!
Oo, gelinliği de yeni olsun.
ulan Kazım, senin alfabeden haberin yok, herif roman yazıyor, roman.